Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Man Squad Nusa'da yargı dağıtacağız. Gördüğünüz gibi uzun süredir video gelmiyordu. Ben de özür dilekçesiyle bir video çekmek istedim. Ayrıca arkadaşlar size nasıl diyeyim? Yani ben video çekemiyordum. Zaten çekmek de çok istiyordum. Hatta çekebilirdim de ama benim kendi telefonumda bir özellik var. Ekran kaydı ama açınca çok donuyordu. Ben de Mobizen'i keşfettim. Ya biliyordum ama kullanmayı bilmiyordum. Öğrendim zaten hemen. Bir şey değilmiş. Onun için artık videolar sıkla gelecek. Yani artık videolar uzun uzun gelecek. Neyse ben hiç uzatmadan arkadaşlar bir loot yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar önümde adam olunca kaydı açmak istedim. Yani belki öldürürüm diye. Onun için kaydı açtım da önüm dolu ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ah, kör oldum. Çok kötü sıktım. Ama şurada çok kötü fight var arkadaşlar. Hemen oraya oynayacağım. Zaten ölürsem zaten canlanma da var. Yani sorun yok. Tepe dolu ya. Tepe dolu olmasaydı belki hallederdik de. Dur sıkmayacağım. Sıkmayacağım. Geç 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 geç. Gitsin o gitsin. Bir taktiğim var. Aha. Gördü beni ya. Gördü gördü gördü. Has. Çok kötü oynadım yine. Aha. Ben bunu biraz yere indirmem lazım. Telefonun şarjı bitiyor. Ben de özür dilemek amacıyla bir video çekmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin. Erangel'da şarjım full bir şekilde Erangel'da kesintisiz videolar da gelecek. Livik, Erangel, VS videoları gibi. Gelecek yani şu an uygulamayı deniyorum. Yani özür dilemek amacıyla attım videoyu. Aha birileri sıkıyor. Of, ekranım karanlık da olmuyor ki. Lan ne oluyor? Tepeye doğru birisi çıkıyor. Sıkıntılı yer. Dalıyorum. Dal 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 dal. Aha öldürdüm onu. Hihi.
Acımam, çekerim. Aha gelişmiş. Aha önümde de var. Hop o da gitti. <laughs> Bot muydu artık, gelişmiş bot muydu bilmiyorum. Ben direkt çekeceğim onu. Ya inşallah şarjım yeter bu maça. Arkadaşlar direkt dürbün değiştirip alacağım. Arkadaşlar zaten videolarım çok izlenmiyor da yani onun için hevesim kaçtı. Yani ilk başladığımda çok atmak istedim. Ama hevesim kaçtı yani. Aa kör oldum. Tövbe bismillah. Neyse galiba arkadaşım mesaj atmış. Şu an hiç bakamam. Evet. Nasıl? Aha önümde biri var. Ağacın arkasındaki adam mı? Evet. Hop o da gitti. Bot mu hiç bilmiyorum artık. Vurdum gitti. Kit lazım. Arkadaşlar şurada kitimi batayım. Ay, batayım diyorum. Basayım. Hemen bir saniye geliyorum videoyu durdurup. Geldim arkadaşlar. Hemen şu tepeden birisi daha demin DP ile sıktı. Aa, şuraya geçmiş. Allah gözüm ağrıyor. Öbürü nerede? Lan önde. Bu ne? Bu ne yaşıyor? Of bu gece ölmek istedim. Hayır ya, vuramadım. Hayır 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 hayır, hayır. Başka yerden.
I need a weapon.
Ah. Neyse arkadaşlar, bu özür dilemek amacıyla bir videoydu. Bu videodan da bu kadardı. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.